baktığında karşıt görüşte olan insanlarla da tanışmak, onların da fikirlerini de dinlemek insanları geliştiriyor. Ben yıllarca aykırı sorular yaptığımda hayranlık duyduğum isimleri gömdüm. Bazen karşı görüşte olanlarla dostluğum hala sürüyor. Bunu insanlara anlatmak çok güç. Geçen günde bir Kürt arkadaşa yönelik de bir sorun çıktığında sen yürüdün, gittin, onu getirdin ve önemli bir şey yaptın bence. Bunu da yayınladım. Sorum şu, gerçekten bu Türkiye'nin içinde bulunduğu sorunlarda bu kadar önemli bir program yaparken tarafsız olmanı beklemiyorum ama adil olmanı bekliyorum. Adil olduğunu da düşünüyorum ilerleyen programlarda. Gerçekten bu milliyetçi, ulusalcı, koyu bir ulusalcı varan tarafın var mı? Yoksa biraz yanlış mı anlaşıldın? Çünkü bu ideolojik eksen tamamen senin kimliğinde olan bir programda insanları merak edeceği ve düşündüreceği bir mesele. İdeolojik olarak nerede duruyorsun?
Ben yıllar evvel insanların, hani küçük çocuklar ailede yaşananı görürler. Onların dünyası o olur. Yani küçük bir çocuktan dünya hakkında çok fazla bir şey bekleyemezsiniz. Onun kendi yarattığı dünyası dışında bir de ailesinin ona yarattığı bir dünya vardır. Onların doğruları ve onların yanlışları vardır. Ayet gibidir bunlar. Eğer baba zamanında bir şey söylerse o doğrudur, anne zamanında bir şey söylerse o doğrudur. Çünkü onlar size bakmazsa ölürsünüz, çocuksunuz ve dünyanız o. Şimdi öyle bir dünyada büyüyorsunuz ki asker ortamında büyüyorsunuz, hep askeri lojmanlar ve bütün dünyayı oradaki konuşmalardan ibaret zannediyorsunuz. Ama ben bu programlarla değil, karşıt görüşlerimle karşılaşarak değil, bunu çok öncesinde düşünmeye, tartmaya başlamıştım. Çünkü Doğu'da çok fazla mesai yaptı babam ve ben de elbette çocukluğumun çoğunu Doğu'da geçirdim. İnanılmaz iyi arkadaşlıklarım, inanılmaz saçma tesadüflerim ve maalesef inanılmaz zorunda kaldığım karşılaştırmalarım vardı. Yani bir gün bir Kürt çocuk, işte askeriyenin içine tellerin altından gizlice sokuyorum onları yan köyden böyle 6 tane çocuk. İnanılmaz sağlam arkadaşlardı. Çıplak ayaklarla koşup futbol oynarlardı askeriyenin sahasında. Sonra bir gün halatlara tırmanmaya başladık o komandoların eğitim yaptığı yerde. Bir başçavuş geldi ve dedi ki aferin aferin dedi. Bunları da eğit, ileride bize kurşun sıksınlar dedi. Şimdi çocukların orada yaşadığı şey benim her zaman duyup gaza geldiğim şeyden daha ağır geldi bana. Çünkü bu hep askeri ortamlarda, aile ortamlarında konuşulur işte. Biliyorsunuz sert söylemlerle. Fakat benim her zaman onayladığım, evet vay be deyip alkışladığım konuyu sahada o çocukların yüzünde görünce Yani zorunlu bir kıyaslama içine girdim. Çok özür diliyorum bu arada, kapılar falanlar çalıyor, ev ortamı.
Aç aç.
Yalnız tamam yok yok hallettim.
Ben bunları seviyorum.
Tamam. Şöyle şimdi. Da ben orada başladım bu konuya. Ben mesela reislik yaptım lisede. Bayağı ocak reisiyim ve çıkıyorum. Dedim ki lisedeki çocuklara.
Ocak reisinden kastın ülkücü ocak reisi mi?
Tabii.
Yani ülkücü bir geçmişin var mı?
Benim
Ben tam orayı bilmiyorum.
elbette tabii. Şöyle ki rahmetli Alparslan Türkeş rahmetli olduğunda onun mezarının başında günlük nöbetlerimiz vardı bizim. Ben o nöbetlerden tutmuş bir adam olarak geldim buraya yani. Orada beni reis yaptıklarında lise sorumluluğu vardı üzerimde. Lisedeki çocuklara dedim ki bundan sonra dedim öyle ellerinde tesbih, mafya dizilerine özenmiş haller, dur şurada sizi kıstırırız, burada kıstırırız, bizim adımızı artık lekelemeyeceksiniz. Herkesin not ortalaması 3 olacak dedim. Şimdi 3 size düşük gelebilir ama bizim için muazzam bir sayıydı o dönemde ortalamaydı. Dedim ki
Oğuzhan bir de şeyi anlatır mısın? Ben tam olarak bilmiyorum. Reisin yetkileri ve görevi nedir? Onu da söylersen hayal edelim.
efendim lisedeki çocuğa ne gibi bir yetki verilir? İşte bu lisede propaganda, komünist propagandalar yapılmasın vesaire. Çocukları ocağa götürün, bilgilendirilsin. Türk dünyası hakkında bilgi edinelim, tarihi hakkında bilgi edinelim. Aslında tamamen genç çocuklara kendi coğrafyalarıyla ilgili ve tarihleriyle ilgili başlıklar sunan bir konumdu. Ama elbette Türkiye'de olan hiçbir konum <laughs> layığıyla yerine getirilmediği için, temsil edilmediği için pardon, o zamanlarda reis olana dokunulmaz, o kavgada adam toplar, şunu döver, bunu döver gibi basit başlıklarla sabitlenmişti. Ama ben işte mesela şey demiştim, herkesin ortalaması 3 olacak demiştim lisede. Yani bu ortalamayı tutturamayan herkesi ocakla bağlantısı kesilecektir demiştim mesela. Beni bir hafta sonra döverek attılar. <laughs> Yani böyle hayatımın en temiz ve sağlam dayağını yemiştim. Yani ben aslında ta o zamandan beri ülkücülüğün ya da milliyetçiliğin dışarıda şov olarak sergilendiği hali olmadığımızı anlatmaya çalıştım insanlara. Karşılıklı seminerler düzenledik. İşte ne bileyim o dönemde sadece sağcılar ve solcular kavga için bir araya geldiği bir dönemde biz seminer düzenliyorduk. Onlar anlatıyorlardı fikirlerini, biz anlatıyorduk fikrimizi. Hiç kavga çıkartmadan konuyu kapatıp dağılıyorduk mesela. Ben böyle bir süreç geçirmiştim döneminde. Ama sonrasında tabii ki bu takipçilerim artmaya başladıktan sonra, yani insanlara birebir dokunmaya başladıktan sonra, hiç sevmesem de bazı konularda genelleme yapabilmeye başladıktan sonra ben de dedim ki burada yalnızca başlıkları değil, o başlıkların altında dinlememiz gereken hayatlar var.
Başımıza çok saçma sapan şeyler geldi. Ergenekon kumpasında babam 6 sene içeride yattı ve ben 6 sene boyunca her perşembe günü Silivri'ye gittim İstanbul'dan. Arkamdaki, yani bir kuyruk var, retina taramasına gireceksiniz, üstünüzü başınızı arayacaklar vesaire.
Biliyorum, ben de gittim.
Tabii, tabii, tabii.
Evet.
<chuckles> Arkamdaki kalabalık PKK'lı. Önümdeki kalabalık başka bir örgüte ait. Önümdeki kalabalık başka bir. Sıradayız yani, kuyruktayız. Beraber vakit geçiriyoruz. Herkesin sohbetini dinliyorum. Herkesin birbirine verdiği o telkini dinliyorum o esnada. Bana soruyorlar işte sen hangi örgüttensin? Ergenekon diyorum. Kimse anlamıyor falan. O yeni mi? Evet diyorum, yeni. Biz yıllardır mücadele veriyoruz. Sen de alışacaksın kardeş diyorlar. Peki diyorum. Hani çok enteresan sohbetler içinde bulunuyordum ve zamanında bölgede yaşadıklarım, kendim fikrim de var. Ve bu şahit olduğum şeylerin tamamını bir araya getirdiğimde yani tabii ki belli bir başlığın altında kalamıyorsunuz. Mümkün değil yani. Mümkün değil. Elbette bir başlık varsa o vatanseverliktir. Kendim için hala bu başlığı seve seve gururla söylerim ama onu artık efendim şucu muydu da vatanseverdi, bucu muydu da vatanseverdi diye netleyemeyeceğim.
Son soruya geleceğim çünkü gerçekten açık yürekli zaman harcadın. Ayrıca da şuna da saygı duyuyorum. İnsanın dönüşme süreci her zaman yaşla, deneyimle oluyor. Hepimizde oldu. Şimdi kendimi de eleştirerek bir şey söyleyeceğim. Bu sorunun cevabını verdikten sonra da zaten bize ayırdığın zamandan dolayı sana teşekkür edeceğim. Bir tanesi şu, ben yıllar önce Cem Yılmaz şöhret olduğunda hayatımda bir kere karşılaştım. Rahmetli benim canım Billur Kalkavan'la birlikte bir çekim sırasında koridorda yürürken Cem Yılmaz'ı gördük. Tabii Cem'in de en az bugünkü kadar popüler olduğu bir dönem. Onlar Billur'la tanışıyorlar. Ayaküstü aşağı yukarı 5 dakika konuştuk. 5 dakika boyunca Cem 1200 tane espri yaptı. Halbuki biz ne haber, nasılsın falan diyoruz. Senin de bugün konumun ya abi falan işte tadında böyle hızlı, biraz matrak olmak, popülerliğin getirdiği bir dil. Bu çok garip bir zorlamaya taşıyor insanı. Çünkü sen hakikaten güçlü bir isimsin. Toplumda kanaat önderisin. Acaba bu dil senin hüzünlenmeni, senin duygulanmanı, duygularını alacak hale geliyor mu? Çünkü ben bu dilin, sen çok düşük yapıyorsun bunu ama Allah'ım yani hiçbir şeyde ciddi olunamaz ve kendimi eleştiriyorum diye kendini yakan bence olan saygınlığına paralel gitmeyen bir durum doğuruyor. Bu konuda ne düşünüyorsun yeni kuşak ve kendin özelinde? Bir de kendimi eleştirerek ama biraz da bu sistemimi haklı bulduğum açıdan sana bir soru daha sormak istiyorum. O konuda da ne düşündüğünü merak ediyorum. Şimdi ben 52 yaşıma geldim.
Elbette.
Yaklaşık ekran serüvenim aralıksız, yani siyasi ekran serüvenim 25 sene sürdü. Başarı yaşadım, başarısızlık yaşadım. Ama örneğin aykırı sorular gibi benim bayağı böyle sadrazam gibi dolaştığım dönemde Bugün seninkine yakın bir popülerliğim olduğu dönemde şöyle bir ilke edinmiştim. Meslekte ya da dünyada benden büyük ve saygı duyduğum isimleri ben şahsi olarak arıyordum. Örneğin Metin Akpınar olduğunda, Huysuz Virjin olduğunda, Kemal Kılıçdaroğlu olduğunda, o zaman öyle tanıyoruz da falan. Beni bir gün bir arkadaş aradı. İşte ben Oğuzhan Uğur'un ekibindenim, soru sormak ister misin, gelir misin dedi. Hiç kötü niyetli değildi ama ben biraz kendimi kötü hissettim. Çünkü Oğuzhan çok da tatlı bir adam ve sonuç itibariyle yani ben de iyi kötü bu ülkede soru sormada fena değilim. Neden 3-5 kişi alacağı zaman mesela ya abi merhaba demez. Ben çok popüler olmayabilirim ama fena olmayan bir birikimim var. Bu sistemimi haklı bulur musun?
Elbette haklı bulurum. Öyle ki şöyle söyleyeyim. Bizim ekipten senin arandığına dair benim bir bilgim yok. Zaten şimdi sen o videoda asistanı aradı demişsin. Hemen asistanımı aradım ben videoyu izler izlemez. Dedim ki böyle bir şey var mı? Yok dedi. Ama bizim ekipten diyorsan bizim ekipten biri aramıştır.
Konuk koordinatörüm bir genç kız aradı.
Kim ol? Yani bunu öğreneceğim, muhakkak öğreneceğim. Çünkü dediğim gibi ben öyle bir durum olsa birebir net ararım seni. Çünkü sen şimdi eleştiriyorsun fragmanın sertliğini ama bizim aykırı sorularda, yani bu fragman tarzını bizim beynimize kazıyan da Enver Aysever'dir. Çünkü aykırı sorularda karşına Ali Ağaoğlu'nu aldığın zaman yaptığınız tanıtım sanıyorum <laughs> Gezi Parkı döneminde parlayan Twitter'ın ikinci parlama noktası oldu o video. Yani